Kabul şehirlerde sen bana kızma Heba neredem moralini bozma Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim Alacağım o sana mor yazma Sana mor yazma aşık oldum Kapıldım hissine istedim babamdan Buyum ben dedim Bak hiç tükenmedim Düşmedim yatağımdan Bak, Bak ne hale geldim Tövbeler ettim Nefsimi kuruttum Eskileri attım Ailemi bıraktım Alamadım babamdan sen bana kızma Hep haber edemezsen moralini bozma Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim Alacağım o yerlerden sana mor yazma Sana mor yazma <laughs> Bak, bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, ailemi bıraktım, <gülüyor> alamadım babamdan. Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, ailemi bıraktım, alamadım babamdan. <laughs> ne yapsam ne? <laughs> zamdan koptum gittim ben üzülme sen Ka kaldı şehirler de sen bana küsme <laughs> böyle derdeme sen moralini bozma bilmiyorum ne zaman geri geleceğim Alacağım boylara sana mor yazma sana mor yazma Kaldım şehirlerde sen bana kızma Hep haber edemezsem moralini bozma Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim Alacağım o yerlerde sana mor yazma Sana mor yazma Sana mor yazma Sana mor yazma Sana mor yazma, sana mor yazma. Sana mor yazma. Sana mor yazma.